Hasan Sabbah, İran'ın Kum şehrinde doğmuş, 23 Mayıs 1124'te Alamut Kalesi'nde ölmüştür. Nizârî-İsmailî Devleti'nin kurucusu ve Haşhaşiler olarak bilinen gizli fedai tarikatının ilk lideridir. Şii mezhebinin bir kolu olan İsmaililiğe bağlıydı. Aynı zamanda özel eğitim almış casuslardan oluşan bir istihbarat teşkilatı kurarak suikast temelli bir savunma ve saldırı sistemi geliştirdi. Batı dünyasında Alamut Kalesi'ni ele geçirmesinden sonra dağın yaşlı adamı olarak tanındı. Hasan Sabbah sadece dini ve askeri bir lider değil, aynı zamanda matematik, geometri, astronomi ve felsefe alanlarında da derin bir bilgiye sahipti. Hayatı boyunca en çok kurduğu örgütün gizli suikast yöntemleri ve Alamut Kalesi'nde 34 yıl boyunca dışarı çıkmadan yaşadığı yönündeki rivayetlerle tanınmıştır. Bu yönüyle hem siyasi hem de entelektüel anlamda Orta Çağ İslam dünyasının en dikkat çekici şahsiyetlerinden biri olmuştur. Hasan Sabbah'ın 1053-1054 yıllarında 12 İmam Şiiliğinin önemli merkezlerinden biri olan Kum şehrinde doğduğu rivayet edilir. Kendi hayatını anlattığı Sergüzeşti Seyyidina adlı eserinde soyunun Arabistan'daki Himyeri krallığına dayandığını ve babasının Yemen'den Kufe'ye, oradan da Kum'a göç ettiğini yazar. Babası Ali bin Muhammed 12 İmam Şiiliğinin tanınmış isimlerinden biriydi ve oğlunun felsefe, kelam, mantık, fıkıh ve matematik alanlarında iyi bir eğitim almasını sağladı. Din alimi olmayı hedefleyen Hasan Sabbah, eğitimini sürdürmek için Rey şehrine gitti. 17 yaşına kadar bağlı kaldığı 12 imam inancından burada tanıştığı bir Fatimi davetçinin etkisiyle İsmaililik mezhebine geçti. Onun yeteneğini fark eden Irak bölgesi başdaisi Abdülmelik bin Attaş, kendisine Mısır'a gidip Halife Müstansır'ın yanında eğitim almasını tavsiye etti. Sabbah, İsfahan çevresinde 2 yıl boyunca davet faaliyetlerinde bulundu. Ardından Azerbaycan, Musul, Şam ve Akka üzerinden 1078 yılında Kahire'ye ulaştı. Orada başdai Ebu Davud tarafından karşılandı. Halife Müstansır ile görüşüp onun güvenini kazandı. Halife Hasan Sabbah'ı kendi adına görevlendirerek Horasan bölgesinde İsmaili davetini yaymakla görevlendirdi. Fakat halifenin ölümünden sonra taht kavgası başladı. Hasan Sabbah veliaht olarak Nizar'ı desteklerken Vezir Bedir el-Cemali Ahmet el-Müstali'yi destekliyordu.
Bu nedenle Sabbah hapse atıldı. Ardından sürgüne gönderildi ya da bazı rivayetlere göre Mısır'dan kaçarak 1081'de İsfahan'a döndü. Yaklaşık 9 yıl boyunca İran'ı dolaşarak Batıni öğretilerini yaydı. Özellikle İslam'ı zorla kabul etmiş, savaşçı ve bağımsız bir halkın yaşadığı Deylem bölgesine yöneldi. Gilan ve Mazanderan'daki çalışmalarıyla bölge halkının ve dağ savaşçılarının desteğini kazandı. O dönemde Alamut Kalesi Selçuklu komutanı Mehdi'nin elindeydi. Nizamülmülk, Hasan Sabbah'ın faaliyetlerinden rahatsız olarak onun yakalanması için emir çıkarmıştı. Bunun üzerine Sabbah Kazvin'e gizlendi ve kaleyi ele geçirmek için planlar yaptı. Adamı Hasan'ın aracılığıyla kalenin muhafızlarını İsmaili inancına kazandırdı. Daha sonra Mehdi'nin güvenini kazanarak Dikhuda adını kullanıp gizlice kaleye girdi. Kısa sürede kalenin büyük kısmı Hasan'ın kontrolüne geçti. Sonunda Mehdi 3000 altın dinar karşılığında kaleyi teslim etmek zorunda kaldı. Bu olay kan dökülmeden gerçekleşti. Selçuklu veziri Nizamülmülk, Sabbah'ın bu faaliyetlerinden rahatsız olarak onun yakalanmasını emretti. Hasan Sabbah ise Kazvin bölgesine kaçarak burada stratejik bir dağ kalesi olan Alamut'u ele geçirdi. 4 Eylül 1090 tarihinde Alamut'u merkez yaparak Nizari İsmaili Devleti'ni kurdu. Bu kale hem onun gücünün hem de efsanesinin sembolü haline geldi. Kale geniş bir vadiye hakim konumdaki yüksek bir kayalık üzerinde bulunuyordu. Yaklaşık 2000 metre yükseklikteydi ve sadece sarp dar bir patikadan ulaşılabiliyordu. Rivayete göre kalenin inşasına bir Deylem kralının kartalını serbest bırakıp kuşun bu kayalığa konması üzerine başlanmış ve bu nedenle kaleye kartalın öğretisi anlamına gelen Aluh Amut adı verilmişti. Hasan Sabbah Alamut'a yerleştikten sonra kaleyi sağlamlaştırdı. Kuşatmalara dayanıklı hale getirip uzun süre bozulmadan saklanılabilecek yiyecek depoları yaptırdı. Burası kısa sürede hem askeri hem de idari merkez haline geldi. Fatimi halifesi Müstasnır'ın ölümünden sonra yerine Sabbah'ın desteklemediği oğlu Müstali geçti. Sabbah bu durumu reddederek Müstasnır'ın diğer oğlu Nizar'ı destekledi ve onun adına hutbe okutmaya başladı. Böylece İsmaili toplumu ikiye bölünmüş oldu. Müstaliye ve Nizariye. Hasan Sabbah Nizari grubunun lideri oldu ve Fatımilerle tüm bağlarını kopardı. Nizariler için düşmanlarını öldürmek dini bir görev sayılıyordu.
Hasan Sabbah Alamut'a yerleştikten sonra ömrünün sonuna kadar, yani 34 yıl boyunca buradan hiç ayrılmadı. Rivayete göre kalede kendi odasından bile çok az çıkardı. Kısa sürede çevredeki kaleler ve köyler de onun yönetimi altına girdi. Ancak 1090 yılında Selçuklu emiri Yuruntaş kaleye saldırdı. Kale henüz yeni alınmıştı ve erzak azdı. Garnizon teslim olmayı bile düşündü ama Hasan Sabbah sahte bir mektup okuyarak müritlerini direnişe ikna etti. Yuruntaş'ın ölümüyle saldırılar sona erdi. Ardından 1092'de Nizamülmülk Sultan Melikşah'ı ikna ederek kaleyi almak için büyük bir ordu gönderdi. Aylarca süren kuşatma başarısız oldu. Nizariler yerel halkın yardımıyla Selçuklu ordusunu geri püskürttü. Bu olaylardan sonra Hasan Sabbah kendisine karşı olanlara suikastlar düzenlemeye başladı. En ses getiren olay Nizamülmülk'ün öldürülmesiydi. Onun ardından Selçuklu yönetimindeki üst düzey yöneticilere ve din adamlarına da saldırılar düzenlendi. Suikastı gerçekleştiren her fedainin adı Alamut'taki şeref listesine yazılıyordu. Nizamülmülk'ün öldürülmesi ve ardından Melikşah'ın ölümüyle birlikte Selçuklular iyice zayıfladı. Sencer, Berkyaruk ve Muhammed Tapar arasında taht kavgaları başladı. Hasan Sabbah bu karışıklıktan yararlandı ve kendi etkisini genişletti. Hasan Sabbah, Nizamülmülk'ün öldürülmesiyle ilgili olarak "Bu şeytanın ölümü mutluluğun başlangıcıdır" diyerek memnuniyetini dile getirmiştir. Onun döneminde pek çok kale ele geçirilmiş, Nizariler güçlerini arttırmıştır. Rivayetlere göre Sultan Sencer'e bile ulaşan suikast tehditleri yapılmış, hatta sultanın yatağının başucuna bir hançer bırakılmıştır. Sabbah bu olay üzerine gönderdiği mesajda "Keşke o hançer sert taşa değil de sultanın göğsüne saplansaydı" diyerek gücünü açıkça göstermiştir. Bu olaydan sonra İsmaililer Selçuklu baskısından bir süre kurtulmuşlardır. Hasan Sabbah Mayıs 1124'te hastalanarak yatağa düştü. Ölümünün yaklaştığını anlayınca kendisinden sonra liderliği devralacak kişiyi belirledi. Lemeser Kalesi komutanı Kiya Buzruk Ummidi'yi halefi olarak seçti. En güvendiği isimleri yanına çağırdı. Ebu Ali'yi sağ tarafına oturttu ve onu davet faaliyetlerinin başına getirdi. Kasranlı Adem'in oğlu Hasan'ı soluna, orduların komutanı Kiya Ebu Cafer'i ise önüne oturttu. Onlara imam gelip devletin başına geçene kadar Kiya Buzruk Ummidi'nin yönetiminde uyum içinde çalışın diyerek öğüt verdi. 23 Mayıs 1124 Cuma günü Alamut Kalesi'nde hayatını kaybetti.
Hem Sünni hem de Şii tarihçiler onun keskin zekası, bilgi birikimi ve yönetim gücü konusunda hemfikirdir. Matematik, astronomi, aritmatik ve dua bilimleriyle ilgilendiği bilinir. Hakkında olumsuz yazılar kaleme alan bazı yazarlar bile onun katı bir düzen kurduğunu kabul eder. Rivayetlere göre Alamut'ta kaldığı 35 yıl boyunca kimse açıkta şarap içememiş, hatta testilere şarap doldurulmasına dahi izin verilmemiştir. Disiplinine o kadar bağlıydı ki şarap içtiği için oğlu Muhammed'i bir cinayet suçlamasında adı geçen diğer oğlu Hüseyin'e de idam ettirmiştir. Hasan Sabbah aynı zamanda bir yazardı. Onun kaleminden çıkan bazı dini ve felsefi metinler Sünni tarihçiler tarafından korunmuştur. Bunlardan biri kendi yaşamını anlattığı Sergüzeşti Seyyidina adlı eseridir. Hasan Sabbah hiçbir zaman kendisini imam ilan etmemiş. Yalnızca imamın temsilcisi olduğunu söylemiştir. Fars kökenli tarihçi Atamelik Cüveyni, 1256'da Hülagu Han'ın ordusu Alamut Kalesi'ni yaktığında bu kitabı kalenin kütüphanesinden kurtararak günümüze ulaşmasını sağlamıştır.